Evet arkadaşlar, hepiniz hoş <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Standoff iki Alpha oynuyoruz. Ee, ben birkaç savaş yapmıştım zaten. Adım da profilimde Miraç Akbaş. Ee, bilenler e, bu oyunu bilenler benimle oynayabilirler. Ee, bu bu da Allah belanı. Bak son anda çıktım tamam. Abi noob olduğum haritayı veriyor. Bak bilerek yapıyor ya. Bilerek, bilerek. Uf. Tu ah. Oha, T C polis mi? O dur dur dur. iPhone Matter down kanka. Close. Tamam, okey. Okey. No look. No no. Allah Allah. Senin. Tamam, ateş. Abi nereden nereye vuruyorsun? Arada beş tane duvar var ya. Oha. Gelini öldürecek. Yok, kim vuruyor? Yuh. Ben akılla çıktım da gitmedim. Ay anasını satayım ya. Ben neydim anasını satayım. Ben de öyle göz var. Hilt on sekiz kaç abi? Hilt on sekiz kaç? Kaç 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 kaç. Neyse bari adam gibi öldüreyim. Arada beş duvar var ya. Bak. A P K'dır ya. Adam gibi oynayacaksınız, oynayın ya. Hile yap. Allah belanı geliyor. Abi hile son mu ya? Seni öldürürüm. Rahat. Rahat yok. Ya abi arada duvar var ama. Salak gibi öleceğim mi? Uf, abi tarıyorum tarıyorum. Ölmüyor ölmüyor. Hile. Hile A P K ya. Abi A P K ya. Bu ne ya? Böyle iş mi? Benim canım sıkma ya. Bak bu adam çalışıyor ya.
Sen eğilmene de başlarım şimdi ha. Ya abi adamın arkası dönük, arkası arkası nasıl vuruyor adam? Hile A P K ya. Oha, kim vurdu lan? Bak bu adam A P K değil. Haklı olan kazansın. İyi olan kazansın valla. Abi oynayacaksınız adam gibi oynayın ya. Allah belanı versin. Ne yapıyorsunuz? Ya abi bak. Headshot çekecektim yani. Allah belanı versin. Heh. Allah'ım Allah'ım vermişsin ya. Gerek kalmadı, ben verdim. Zı. Aa, selamünaleyküm gençler, ne yapıyorsunuz? Ben şöyle geçeceğim. Oo, buf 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 buf. Hayır, ölmedi. Manyak. Kaç abi? Yok yok, şunu öldür. Bunu bu bana çekmiş gel. Ama ben onu öldürecektim. Aa, adam orada, adam orada, adam orada. Aa, orada, orada da sinipçi var. Her yer. Aa. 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 Allah. Ne yap? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Hepinize çok kendinize bakın. Bay bay.